Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle yine video çekiyoruz. Evet, yes, come on baby, boo, boo. Evet, bugün parmak güreşi, normal güreş yapacağız. Yani el güreşi falan. Hadi başlayalım.
Ya hızlı yapın. Gene arıza yaşadık.
Bir dakika, daha başlamadık.
Başladık.
Hayır, daha başlamadık.
Kazandım. Bitti.
Ama cidden başlamadık.
Evet, parmağım. <laughs> Tamam hadi.
1,
1 2 3.
1, 2, 3.
2.
Arkadaşlar gerçekten öbür videoda da beni yendi. Yani güçlü bayağı bir.
Bir tane video çekmiş. Bunu çekmeden önce bir tane çekmiştik.
Parmak, parmak. Parmağı da yerde yapmak zorundasınız bu
Video kapandı.
Arıza oldu.
arada.
Ha?
Parmağı da yerde yapmak zorundasınız.
Yok, yerde yapmak zorunda değiliz.
Böyle mi yapacağız? Ananın amı.
Yok, gerek yok ya. Seyirciler görsün.
Hadi hadi. Çok güzel şaşırtı.
Arkadaşlar ona tuzak yapıyorum.
Onu ben de yapıyordum. Birden yakalıyor bak.
Ya! Bunu da yendi. <laughs> Çok bir iyiyim bir kötü.
Aldı bu sefer. Şimdi İsmet'le yapacak. İsmet gel benim yerime koçum.
Gel. İsmet'i hiç beni yenemiyor.
Abla bilek güreşinde ben yapamam.
İlk parmak güreşi.
Parmak güreşi mi?
Düşmene gerek yok. Evet.
Aa bak yapıyor yine.
Güreş de yapacaksınız normal.
Hı hı. Saçım. Aa bak açıyor böyle işte.
Oynatma lan.
Ya açmıyorum,
Ha.
Onun derdi bu.
tamam kapat.
Vallahi ceza gelir ha. Kafanda yumurtayı patlıyor.
Aha.
Ya
Hı, tamam, normal bilek güreşi.
Hadi bilek güreşi. 1, 2, 3.
Bitti, tamam. Şimdi İsmet'le ben yapacağım. İsmet sen orada duracağım.
Bir an video durdu zannettim ha yine.
Evet, ben de kapandı zannettim. Ne yapıyor oğlum? Tokalaşacak sanki, hadi getir. Lan öyle değil, şöyle. 1, 2, 3.
2, 3.
Ya öf, ben bilek güreşi yapamıyorum diyorum.
Yine yendim. Havada tut, havada havada.
Ne oldu lan orada?
<laughs> Aa, ama yakalamıştım ya. Ucundan kaçtı. Tamam. Şimdi
Şimdi
Yine sen ben.
ben bir şey anlamadım. Video çok kısaydı.
ellerim terledi. Ellerim terledi.
Ama bu sefer bu elle değil diğer elle.
Ana.
Ne anlam var bilmiyorum ama yine bir katkı yapıyor.
<laughs> Ne alakası var ya?
Var bir alakası. Hangi elini yazıyorsun?
Ben işte.
İyi tamam işte. Değişken var işte.
Video kapandı.
Hadi. <laughs>
Oğlum bak öldürürüm seni. Şaka videoları falan da gelecek bak.
1, 2, 3. Bu elimle hiç bilek güreşi yapmadım. Ve yendim.
Ha.
Ve yendi.
Evet. Parmak güreşim çok kötüyüm ya. Bak.
<laughs> İsmet de sen yapıyorsun şimdi.
Gel İsmet.
Bir şey diyeceğim. İki elinde de yapabilirsin ha beni yenmek için.
Tamam.
Ama yenemezsin.
Ben yaparım ama. Ben de yaparım.
Dur tamam yap.
Ben yenemiyorum.
Hadi. Bir.
1, 2, 3.
Ya dur şu elimi ben.
Ya 1, 2, 3 işte
Tamam hadi.
Ama bununla yaptık, bununla yapacağız
başlayalım.
Hadi anne.
şimdi.
1, 2, 3.
Diğer ele kaldırmak var değil mi? Dayan.
Dün dün. Hadi.
Ucundayım.
<laughs> Değdi değdi değdi.
Ya öf.
Oha lan.
Ucundan kurtuldum 100 kez.
Hadi.
Şimdi parmak güreşi.
Parmak.
Ha.
Yine öbür elinle, öbür elinle, öbür, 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 öbür. Heh. Tuzak kur, tuzak, tuzak. Tuzak kur.
Lan.
Aha.
Ya.
Şimdi çık oradan. Gelsin oğlum, nereye gidiyor?
Ha pardon.
Şimdi sen ne yapacağız bu elle?
Buraya niye perde almadınız siz kanka?
Tamam, kullanabilirsin. Kullan.
Oha.
1, 2, 3.
Oo.
Değdi.
Tuttu.
O ne lan?
Selam.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun? Aş! Neye bastın?
Bir dakika. Evet, savaş yavaş.
<gasps> Güreş yaptık.
Bir dakika. Güreş yaptık bununla.
Artık güreş, artık güreş. Güreşe başladım hadi.
Yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı. Ama kısa.
<laughs>
Oğlum kısa bir güreş yapacağız bekle. Hadi çık. Çık.
Ben çekeyim sizi. Telefonun şu anda kırılma ihtimali çok yüksek olduğu için.
Şunu da kenara koy da kırılmasın.
Şöyle. Yok böyle çekilmez, ben şöyle tutacağım.
Hadi hadi.
<laughs> Ferhat bak.
Oraya geç, oraya, oraya. Hadi 1, 2, 3.
Ferhat telefonuma basacağım.
Yok basma. Azıcık daha yapmadım.
Allah!
Videodan önce geçmiştim, bunu yenmiştim de. Yendim.
Allah.
Knockout geldim.
Yendi.
Bayağı yorucuydu. Evet, videomuzun
İsot yenildiği için ağlıyordu.
Anlamadım.
<laughs> aldım. Neyse hadi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atın.
Ananı!
Lan ne yapıyorsun mal?
Oraya ne çıkmaya çalışıyorsun gerizekalı? Bak şimdi ben ne bok yiyeceğim.
Neyse hadi videomuzun sonuna geliyoruz. Gonca gel. Gel. Lan terlettin beni. Hadi bay bay. Yüzün gözükmüyor.
Keko olduk lan.
Hadi bay bay.
Bay bay.